Herkese merhabalar. Bugün az malzeme ile yapılabilecek muhteşem bir lezzet, Türk mutfağının geleneksel kahvaltılıklarından bir tanesi. Hatta İskender mi çılbır mı derseniz çılbır derim, o kadar çok seviyorum. Yapması da çok kolay. Öncelikle derin bir tencerenin içine bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı elma sirkesi koyup yüksek ateşte ocağa koyuyorum. Sirke burada yumurtaların dağılmamasını sağlayacak. Su kaynadıktan sonra yumurtalarımı kırıyorum ve birkaç dakika katılaşmasını bekliyorum. Bu arada bir kase yoğurdumuz vardı. Sarımsakları içine rendeliyorum. Pişen yumurtaları bir kevgir yardımıyla dağılmadan servis tabağıma alıyorum. Tereyağını küçük bir tavada eritiyorum ve içine toz biberi ekleyip iyice kızdırıyorum. Servis tabağındaki yumurtaların üzerine önce sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Ardından da kızdırdığım tereyağını ekliyorum. Dünyanın en lezzetli şeyi bu. Sarımsaklı yoğurt ve tereyağının muhteşem uyumu budur. Bu videoyu çektikten sonra biz dayanamayıp bir kere daha yaptık. Lezzeti anlatılmaz yaşanır, o kadar söylüyorum. Denerseniz muhakkak yorum kısmında görüşünüzü bize bildirin lütfen. Kanalımıza abone olmayı, abone butonunun yanındaki zili açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.